Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sevilen dizimiz olan Yalı Çapkını, Seyran ve Ferit çiftinin muhteşem foto ve galerisini sizler için paylaşmaya devam ediyorum.
Samurai sword on my back.
Eğer sizler de Yalı Çapkını'ndan yeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Just kidding.
Kendinize iyi bakın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop.